Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde Jack adında genç bir çocuk yaşarmış. Jack yoksul bir köylü ailesinin tek çocuğuymuş ve annesiyle birlikte küçük bir kulübede otururlarmış. Her ne kadar çok çalışırlarsa çalışsınlar, tarlaları ekin vermez, hayvanları bir türlü çoğalmazmış. Ellerinde kalan tek şey yaşlı bir inekmiş. Bir gün annesi Jack'e dönüp üzgün bir sesle, "Evladım, artık elimizde hiç yiyecek kalmadı. İneğimizi satmalıyız ki biraz para bulalım" demiş. Jack annesinin sözlerine boyun eğmiş ve inekle birlikte pazara doğru yola çıkmış. Ancak yolun yarısında karşısına yaşlı bir adam çıkar. Bu adam uzun beyaz sakalı ve derin gözleriyle bilge biri gibi görünüyormuş. Adam Jack'e yaklaşmış ve "O ineği bana sat, sana karşılığında 3 sihirli fasulye vereyim" demiş. Jack şaşkın bir şekilde adama bakmış. "Sihirli fasulye mi?" diye sormuş tereddütle. Yaşlı adam gözlerini kısarak, "Bu fasulyeler öyle sıradan değil. Ektiğin an gökyüzüne uzanan bir fasulye ağacı büyüyecek. Seni hayal bile edemeyeceğin diyarlara götürecek" demiş. Jack sihirli fasulyelerin cazibesine kapılmış ve yaşlı adamın teklifini kabul etmiş. Eve döndüğünde annesi fasulyeleri görünce öfkelenmiş. "Bir avuç fasulye için ineğimizi mi verdin Jack?" diye bağırmış ve fasulyeleri pencereden dışarıya atmış. Jack üzgün bir şekilde yatağına gitmiş. Hayal kırıklığı içinde uykuya dalmış. Sabah olduğunda Jack bir gölge hissetmiş. Pencereden dışarı baktığında gözlerine inanamamış. Pencereden gökyüzüne doğru bulutların arasına kadar uzanan devasa bir fasulye ağacı yükseliyormuş. Jack'in içi bir anda merakla dolmuş. Ne olduğunu anlamak için hızla evden çıkıp fasulye ağacına doğru tırmanmaya başlamış. Yukarıya, daha da yukarıya çıktıkça bulutların arasına girmiş ve kendini bambaşka bir dünyada bulmuş. Burası devlerin diyarıymış. Her şey Jack'in dünyasındaki şeylerden çok daha büyük ve ihtişamlıymış. Kocaman ağaçlar, devasa dağlar ve göğe doğru uzanan saraylar varmış.
Jack, göz kamaştırıcı bu yeni dünyanın büyüsüne kapılarak bir süre etrafı izledikten sonra devasa bir saraya doğru yürümeye başlamış. Jack saraya yaklaştığında kapı ardına kadar açıkmış. Tereddüt etse de içeri girmiş ve sarayın içinde dev bir masanın, dev bir sandalye ve duvarlara asılı dev kılıçların olduğunu görmüş. Masanın üzerinde altın dolu bir çuval, mücevherlerle kaplı bir kılıç ve şarkı söyleyen bir arp duruyormuş. Ama en dikkat çekeni köşede uyuyan devmiş. Dev o kadar derin bir uykuya dalmış ki Jack'in adımlarını duymamış bile. Jack önce altın dolu çuvalı almış. Bu altınlarla annemi zengin edeceğim diye düşünmüş. Sessizce saraydan çıkmış ve tekrar fasulye ağacından aşağıya inmeye başlamış. Altınlar Jack ve annesini birkaç hafta boyunca mutlu bir şekilde yaşamlarını sağlamış. Ama bir süre sonra altınlar tükenmiş. Jack, devin sarayına tekrar gitmeye karar verir. Bu sefer masada duran arp ilgisini çekmiş. Arpın telleri kendi kendine çalıyor ve büyülü bir melodi yayıyormuş. Jack arpı almak üzereyken dev birden uyanmış. Gözleri kocaman, sesi gürül gürülmüş. Fe, fi, fum, insan kokusu alıyorum diyerek kükremiş dev. Jack arpı kapıp kaçmaya başlamış. Dev de peşinden. Fasulye ağacına ulaştıklarında Jack tüm gücüyle ağaçtan aşağıya kaymış ve yere indiğinde hemen bir balta alıp fasulye ağacını kesmeye başlamış. Dev tam aşağı inmeye çalışırken Jack fasulye ağacını kesmiş ve ağaç devin ağırlığıyla devrilmiş. Dev yere düşüp kaybolmuş. Jack ve annesi o sihirli arp sayesinde sonsuza kadar zengin ve mutlu yaşamışlar. Arp'ın her gün çaldığı melodiler kulübelerine huzur ve mutluluk getirmiş. Ama Jack bir daha asla hırsa kapılıp tehlikeli bir maceraya atılmamış. Göklerdeki devler diyarı ise bir daha kimsenin gidemediği, sırlarla dolu bir yer olarak kalmış.